Anne sen mi geldin?
Heh, benim canım benim. İstediğim renk yoktu. Ta aşağılara kadar indim.
Aa o ne? Mektup mu?
Ha.
Kimden gelmiş?
Bilmiyorum ki, aç bakayım.
Aa.
Kapının oraya böyle sıkıştırmışlar.
Anne hiçbir şey yazmıyor. Nereden biliyoruz bize geldiğini?
E kızım bizim kapıdaydı. Allah sen aç bakayım ne diyor?
İyi günler.
İyi günler.
Bu mektubu çoğaltıp 7 kişiye yollarsan 3 gün içinde çok güzel haberler alacaksın. Yollamazsan uğursuzluk ve her türlü felaket 7 sene peşini bırakmayacak. Yok artık.
Allah korusun ya Rabbim, lafa bak, o ne biçim şey canım öyle.
Bu mektubu çoğaltıp 7 kişiye yollayanlardan birine dedesinden miras kaldı. Aa, ve çok güzel bir iş kurdu. Koca bulamayan bir kadın koca buldu.
Nazlı. Ay hadi inşallah dur.
Mutlu oldu. Yollamayanları ise felaketler buldu. Ha, bir kadının üstüne balkon çöktü ve kötürüm oldu. Başka birine E5 karayolunda otobüs çarptı. Bir kişinin evi yandı. Eğer bu mektubu 7 kişiye yollamazsan sen de felaketlerden kurtulamazsın. Ama yollarsan ömrün bolluk, bereket ve mutluluk içinde geçer.
Yok yok Rukiye abla. Senin hemen bunu çoğaltıp dağıtman lazım.
Değil mi?
Tabii hem bak dağıtmayanların başına ne gibi musibetler gelmiş. Şeytan kulağına kurşun.
Ay yapmayın ama ya. O sadece bir kağıt parçası. Orada yazanların bir manası yok. Aa.
Nazlı kız, canım bu doğru olmasa el alem oturup bunu yazar mı Allah aşkına?
Yani ben de öyle düşünüyorum. Şimdi yani hani kim oturup da bunları uyduracak ki? <laughs> Düşünsene, yok. Demek doğru ki bu bizim kapımıza kadar geldi bu mektup.
Tabii tabii biz çoğaltalım, dağıtalım. Bak dağıtanlar ne güzel haberler almış. Hem ne kaybedersin ki Rukiye abla?
Hiç, hiç. Aman hiçbir. Anneciğim senin kağıdın kalemin vardır. Hadi kuzum güzel güzel okunaklı okunaklı şunu 7 tane yaz. Hadi anneciğim.
Hayır ben yazamam. Niye yazıyorum? Ben yazamam ya. Benim işim var. Aa hayır.
Nasıl yazamam? Seni de ilgilendiriyor yalnız o mektup, öyle yazamam yazamam der. Yazmazsan vallahi billahi bak koca bulamazsın diyor.
Tabii.
Ha tamam bulursun. Bulamazsın değil, bulursun ama Allah korusun SSK'sı olmaz. Vallahi billahi ha.
Ya yazmayacağım anne. Ya sizin yok mu okumanız yazmanız? Oturun kendiniz yazın. Yazın kendi başınıza. Bana niye yazdırıyorsun?
Tamam tamam tamam. Biz yazarız değil mi kız?
Yazarız kız.
Tamam biz yazarız ama kalmadık sana, bırak.
Tabii yazarız. Yok hem bence Rukiye abla bunu senin yazman lazım.
Niye?
Ya bu kime geldiyse o yazmalı diyeyim ben sana yani.
Şey yok ki, isim yok ki üstünde.
İsim yok ki. Ama önce sen almışsın.
Doğru.
Tabii.
Ben aldım. Doğru. Peki bir dakika şimdi.
Hı.
Bu hariç 7 tane mi, bu dahil 7 tane mi? Nasıl olacak?
Anne ya.
Bak ben onu hiç düşünmedim. Bak bu çok önemli bir konu.
Değil mi?
Hariçtir bence kız.
Hariçtir. Bu, peki bende mi kalacak? Bu nüshası bende.
Bak önemli detaylar bunlar. Bilmiyorum, galiba sende kalacak.
Ama kardeşciğizim gel biz yazarız onu mutfakta, bir de güzel çay koyalım.
Ha.
Kalk kalk gel.
Tabii canım.
Gel boş ver. Ay! Ay kim uyanmış bak. Ay kim uyanmış. Günaydın kuzum. Oh, oh güzelim. Oh.
Gündüz vakti uyunmuyor anneciğim ya. Ya Nurten abla kusura bakma, senin de karşında böyle pijamalı pijamalı.
Aa, aşk olsun canım, yabancı mıyım ben? Aa.
Ay bu gidiyor benim çocuğum. Geceleri çalışıyor.
Ay.
Gündüzleri de uyuyor Nurten ablası. Bak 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 bak.
Kıyamam.
Güzel işi de var, gücü de var. Ay annesinin güzeli. Ay. Ay.
Tamam anne ya. Ya kazık kadar oldum hala mıncık mıncık yapıyorsun beni ya.
Hadi dur. Hadi gel. Çay koyalım hadi gel.
Nazlı! Kapıyı aç, Gülden geldi.
Aç abi işte sen.
Niye açıyorum ya? Nereye açıyorum? Kocası mıyım ben onun, böyle pijamalı mı görecek beni? Oğlum Allah söyletiyor ha. <laughs> Yani demek kocası olsam her gün beni böyle pijamayla görecek. Hadi, hadi.
Lay.